Eşya simgeleri değişmeye başladı. League of Legends'a on iki nokta yirmi bir yamasının gelmesiyle birlikte Riot'un yama notlarının listelenmesine gerek duymadığı eşya simgeleri değişmeye başladı. Normalde yeni sezon ile değişecek eşya simgeleri için aceleci davranıp sezon öncesi yamada yayınlamaya başlayan Riot Games muhtemelen oyuncuların geri bildirimini bekliyor. Şu an sizin de oyun içinde görebileceğiniz şekilde değişen eşya simgelerinden birkaçı şöyle: Vadi Yaran, Gecenin Tırpanı, Can Biçen, Ölümün Dansı ve Mahvolmuş Kralın Kılıcı olarak devam ediyor. Bu saydıklarımdan çok daha fazla eşya simgesinin güncellendiğini de belirtmekte fayda var. Mahvolmuş Kralın Kılıcı artık Viego'nun temasına uymakla birlikte eski mavi renginden arındırılarak daha çok gölge adaların soluk rengine uyumlu hale getirilmiş. Aynı zamanda birkaç gün önce videoda değindiğim Caitlyn simgeleri de bu yamayla birlikte değişmiş oldu. Reddit üzerinden de konusu açılan bu simge güncellenmesinin beğenen olduğu kadar beğenmeyen kişi sayısı da çok fazla. Özellikle mahvolmuş kralın kılıcının eski rengini geri isteyen oyuncu sayısı da epey fazla gibi duruyor. Peki siz neler düşünüyorsunuz? Sizce bu eşya simgesi güncellemesi gerekli miydi? Yorumlarda buluşalım.